Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eşimle beraber alışverişe gidiyoruz.
Evet, bugün alışveriş videosu çekeceğiz. Hocayla en fazla ne kadar alışveriş yapılır? <laughs>
Akşama kadar yapılır. Koca izin verirse değil mi? <laughs> Tabii her şey benim ademde oluyor.
Ya tabii tabii. Tabii canım.
<laughs> Bugün kazak falan alacağız işte.
<laughs> Tabii.
Havalar soğuk. Benim kazaklarım da bayağı ince herhalde değil mi?
Aynen öyle.
Kazak falan alacağız. Bugün trafik de bayağı sakin ya. Keşke hep böyle olsa. Dışarısı hep böyle olsa yani. Araba iteliyorlar şurada da. Ha bak ne dedim ben daha insana? Başına ne geliyorsa arabadan geliyor demedim. Bak, bak çocuklar araba iteliyor bak. Yani başına ne gelirse arabadan gelir abi. Anladın mı? Araba sana bir sana bir yük oluyor. Buraya gelmeyeli de bayağı oldu herhalde ya. İnşallah içerisi de sakindir ya. Üst taraftan mı çıkalım? Zaten üst tarafa çıkacağız herhalde. Oh, gel.
Sen takip et.
Gel hemen geçelim. Ben tramvaya buradan biniyorum sabahları. Giderken. Buradan biniyorum, ileriden biniyorum. Motosiklet geliyor. Aynen. Burada da bir şey yapıyorlar herhalde. Ne yazmışlar? Tapusu size ait, full eşyalı devre mülk. Ev satışı mı yapıyorlar? Şeyde değil mi o? Yukarıda değil mi?
Burada.
난 구름 위를 날고 있어. 아래엔 간혹 도시가 보이거나 그 도시에는.
Şu hoşuma gitti bak mesela.
Kendine göre ayarla değil mi?
Şu iyi değil mi?
İstiyorsan. Bakalım olur mu?
Tamam. Tamam şu, şu nasıl?
İyi.
Pamuklu herhalde bu. İçi herhalde yüzde yüz polyester, dışı yüzde yüz pamuk mu, öyle bir şey mi oluyor? Başka nerede var? Burası mı var be? Bunlar ne? Pamuklu mu?
Ne yazıyor?
yüzde altmış altı pamuk diyor. Ana kumaş.
Pamuk oranı fazlaymış.
Bu tarafa bakalım bir de. Bunların hepsi aynı ya. Onlar S beden, M bedenini bulalım.
Üstünde de yazar bir tane large. Diğeri small. Ama gerek yok. Large o. Rengi güzelmiş ama değil mi?
Hmm, hoşuma gitti bak o.
Aynen. Benim de hoşuma gitti. Bir tane beraber. <laughs>
Neyse ya, bunları bir deneyelim. Benim şu, şu renk hoşuma gitti, bunu alabiliriz.
Benim de hoşuma gitti o.
Aralık mı? Ana kumaş yüzde yüz A K R akrilik mı? Akrilik. Bu ne oluyor? <laughs> Ben ne bilmiyorum. <laughs> Biliyor musun sen? Sen de biliyorsun. Bak şu var. Hadi bunlar şey, şunlar pamuklu belli diyor kendi. Ya bunlar bir deneyelim. Bunlar hoşuma gitti benim. <laughs> Tut bakayım şunu. Ya bir tane bunlar da hoşuma gitti benim. Şunlar iyi. Bunları deneyelim.
Tamam da birkaç seçenek daha al diye dedim.
Bir tane üç tane var ya işte ne.
<laughs> Vay be, erkekler ne kadar kolay seçiyor böyle.
<laughs> Allah Allah. Ben buraya gireceğim, bir daha çıkmayacağım.
Yok ya.
İyi değil mi?
Yeşil
Oldu mu? <laughs>
Aslında iyi oldu aşkım, bir de çeker.
Öyle mi?
Çeker.
Şunu da deneyeyim mi?
Bak şöyle bir bakayım da çeker.
Şöyle bir döneyim mi üç yüz altmış derece?
Aslında iyi gibi.
İyi değil mi?
Aynen aşkım, çeker bu ya.
Rahat. Rahat o. Rahat ya.
Pamuk var ya çünkü içinde çeker. Ne? Aslında bunun da şey olabilir. O olmuş da.
Değil mi?
İstersen biraz daha bakalım etrafa şöyle.
Nasıl yani?
Yani o mesela şunu beğendim ben. Şu renkli olanı beğendim. Şunu da kararsızsam biraz daha bakalım şöyle etrafa.
Yo bu da iyi ya. Ya böyle sade renk.
Bir beden mi? Büyük mü alalım?
Bunu.
Hı hı.
Çok büyük olmaz mı ya? Sanki bu da tam oturdu gibi oldu.
Öyle mi? Yani çekme ihtimali var ya, ondan dedim ben.
He. Şunu bir daha giyeyim o zaman ben bir bakayım da.
İyi tamam. Hı hı.
İyi sıcak tutuyor ha.
Tamam şükür.
Sanki bir şey o yani. Ayarlarım ben. <laughs> Ya bak ya. Allah Allah. Orada şarj edebilirsin ama şarj aletini yanına getirmen gerekiyor.
Ben de kazak bakmak istiyorum ya. Böyle siyah bakmak istiyorum.
Hı hı.
Ya da beyaz. Beyaz, beyaz olabilir bak. Yani hani şey Tamam bilmem yani hani. Oha. <laughs> Ya şunu görmedim altındaki. Şu da iyi gibi sanki ya. Aşkım şunu da tutabilir misin?
Heh, kakala sen onu bana hadi.
<laughs>
Tamam.
Güzelmiş değil mi? Ee, ben de şey giyiyorum. M kalmamış.
Ha, burada da beyaz varmış. Dur şuna da. Ama inceymiş değil mi? Bayağı ince.
Benimkine tarz
Ne yapsak, senin reyonundan mı baksak ki? Vallahi o aşkım olur, niye olmaz?
olur değil mi?
Aynen. <laughs> Burası çok kadınsı ya. Çok kadınsı, farklı mısın? <laughs>
Şunlar sade gibi bak.
Aşkım onlar ince ama. Çok ince onlar. Ha gel şuralarda var gibi aşkım, bakalım bir şuraya. Yazıları var işte. Düz sade istiyorum ben ya. Şunlar düz sade mi?
Evet, kapşonlu.
Aşkım güzelmiş değil mi?
Kapşon ama.
Olsun ya, ne olacak sanki?
Ne bileyim sadesi iyi olmaz mı?
Ya daha iyi olur da. Bakalım mı biraz daha? Neyse bu elimde dursun bakalım. Bak yazıları var, görüyor musun?
Tamam, ondan ne olacak? Bir şey olmaz yani.
Ama bu da güzelmiş, farkında mısın?
Burada da var bak.
Kırmızıyı da seviyorum. Şu da olabilir ya. Dur bakayım bir. Aşkım şu da güzelmiş. Şu ne? Small. Medium olsa da small. Aşkım bu kısaymış.
Kısa mı? Alttaki uzundur belki.
Aha, kısa. <laughs> Yok bir tanem ya. Bunların hepsi aynı. Bunlar kısa kalır bana, ben biliyorum. Güzelmiş aslında. Ama bu da kısa olur bana. Ben evet biraz uzun istiyorum. Ya şöyle bol istiyorum hafif. İkisini de beyaz mı alsam yoksa başka bir renk mi alsam? İyi mi?
Şunlar da uzun değil mi? Bak şunlar da uzun ya.
Aşkım o ne öyle? Hmm. Hmm. <laughs> Ceketmiş bu. Bak şunlar çok güzel görünüyor tamam ama bir makineye at bakalım ne oluyor. Aşkım tabii ya. Çıkar yani, boncuğudur bilmem nesidir. Deneyeyim. Arasından bir tanesini seçeyim.
Olur.
Şunu da deneyeyim ya. Mm-mm.
Burada da bayağı sıra var herhalde. Ben sana onu anlatmaya çalıştım işte. Akşam ben var ya çok yemek yemişim, bana o ağırlık yaptı var ya.
Sana yürüyüş yapalım dedim.
Onu fark ettim.
Sen o ağırlık yaptığı için de çıkmamış olabilirsin.
Hı?
O ağırlık yaptığı için de çıkmamış olabilirsin.
Yatasım geldi ya, bayağı yedim çünkü.
Demek ki yorulmuşsun aşkım, o da var.
O da olabilir.
İyi, çabuk bitti ya.
Hı?
Çabuk bitti diyor.
Hı?
Çabuk bitti, çabuk.
Aslında Defacto'ya da baksak olurdu ya.
Bilmem.
Bir daha yap bakayım.
Bilmem. Heh, üç tane, üç tane çocuk var işte, görüyorsun değil mi? Böyle işte yani.
Çocukları ağlıyor.
Senin saçların da beyazlamış ha. <laughs>
Seninkiler de beyazlamış. <laughs> Kısa kesiyorum diye belli etmiyor.
Var benimkinde de beyaz. Kolay gelsin.
Telefon numarası alabilir miyim?
Gerekli mi bu?
Yani istemezseniz.
Ya, gerekli değilse kalsın.
Yok, karışmaz ya.
Bitti işte, bu kadar.